Merhaba sevgili dostum. Sana derece yapar ve ilk yüze girersen neler kazanabileceğini anlatmak istiyorum. Öncelikle ekranda gördüğüm fotoğraf benim ilk 30'a girdiğim zaman aldığım ödülün fotoğrafı. Bunun için Avrupa'dan bilet aldım. Avrupa tatili hediye aldım ve 5000 TL bir para ödülü aldım. Bunun yanında ben 2000 TL her ay, 1950 TL daha doğrusu KYK bursu alıyorum. Bunun yanı sıra derece yaparsanız özel üniversitelerden veya çeşitli devlet üniversitelerinin çeşitli bursları mevcut. Bazı üniversiteler 5-6 bin, hatta bazen bazı öğrencilere özel çok daha yüksek aylık burslar ödemektedir. Gittiğin kurumlardan veya burs başvurularından daha çok şey almaktasın ve hatta yakın zamanda stajlarda bile daha çok işine yaramakta. Bazı arkadaşlarımız stajlarda da YKS derecesini söyleyerek daha ön plana çıkmaktadırlar. Bu tarz imkanlardan yararlanmak için şu an tek yapman gereken oturup adam gibi ders çalışıp o sınavına ağzını burnunu kırıp derece yapmaktır. Ben sana güveniyorum. Başarılar.